Ne diye başlıyorsun ya amına? Hepinize merhaba. Ben Kutay Kaya. Yok, Toprak Berke Kaya. Bugünkü videomuzda arkadaşlar vampir köylü oynuyoruz. İlk el moderatörümüz Arda Bey.
Ben.
Nasılsın abi?
İyiyim canım.
Ya.
Bugün yanımızda öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Kutay Kaya var.
Ben...
İkinci olarak <laughs>
<laughs> Dur dur şöyle yapalım. Ben Kutay Kaya.
Beni zaten hepiniz tanıyorsunuz. Ben Orne Eren.
Ha, öyle mi?
Yaz M P.
Arda. Düz.
Sayın Mamicobain çiçekli elbise, Özge Ulusoy.
Ya bu...
<laughs> Kurt adam, kurt adam.
Aynı. Senin de
Özge Ulusoy, Özgeciğim merhaba. Yoksa o Özge.
Yoksa bir şey diyeceğim, bu çocuğu tanıyan var mı ya? Sen kimsin kanka?
Selam.
Tanıtalım.
Ben Bedir.
saçı yok.
iki bin beş yaş yok.
iki bin beş.
Oo.
Ata.
Arkadaşlar bugün yine bizi saçma sapan bir şekilde topladı. Ne yapacağımız hakkında en ufak bir fikrimiz yok.
Evet.
Vampir dedi, köylü dedi, bir şeyler dedi.
Böyle salak salak özgün içeriğim var dedi. Gitmiş YouTuber'ları izlemiş gelmiş.
Ya oğlum.
Hemen bir keto geç. Şu
Kanka ben de.
Hadi şunu gözünü seveyim.
videoda kaç kere dedim vodka içmeyin diye abi ya.
Arkadaşlar oyunumuzda bir vampir, bir jester, bir tane de doktor var. Aynen.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet, herkes
Benim yemeğim nerede amına koyayım?
Ha. Birazdan gelecek kanka. Et var bende, yiyecek mi?
uyu.
Uyuyor muyuz kanka?
Herkes uyuyor.
Bir uyurum var ya şimdi.
Uyu, bir daha uyanma.
Gözün açarı var ya.
Evet, şimdi ilk vampiri seçeceğim. Vampiri seçmek üzereyim.
Aa, Arda yavaş ol.
Kanka niye dokunuyorsun bana ya?
Kanka ne vurdum be öyle? Arda yavaş.
Vampiri seçtim. Evet. Şimdi doktoru seçiyorum.
Bir şey diyeceğim. Vampir kesinlikle sağ taraftan değil ama.
Ha.
Evet bu arada.
Değil mi?
Sağ tarafta bir tek ben varım.
Eren'in bu gülüşü yüzünden bence vampir Eren.
Çok şüpheli bir dimiydi.
Evet bu arada.
Doktoru da seçmiş bulunmaktayım. Şimdi Jester. Jester kim olsun?
Ben dokundum Mami bu arada.
İsteyen el kaldırsın bakayım. Evet, herkes kaldırdı. Çok güzel. Jester'da seçiyorum. Seçtim.
A- açabilir miyiz abi?
Evet. Şimdi herkes uyansın bir.
Oh.
Sabah oldu.
Oğlum ilk gün bir şey yok. Vampir uyansaydı sadece.
Oğlum herkes bu uyanacak.
Uyandık baba işte ne güzel.
Ölen uyanacak.
Ya, harbiden uyumuşum ben.
Yok.
Uyuyoruz arkadaşlar. Te
Yat.
Oğlum biz niye uyandık ki o zaman?
Sen uyuyor musun lan?
Beyler bence Eren şüpheli.
Bence de Eren çok şüpheli bu arada.
Daha uyanmadım.
Beyler vampir bir uyansın bakayım, vampir. Vampir bir uyansın, birini seçsin.
Uyanayım mı?
Ya Bedir uyuyorsun, konuşma amına.
Birini seçti vampir, uyuyabilir. Doktor uyansın, birini korusun.
Ben Mami'yi koruyacağım. Ay sesi söyle.
Tam doktor da uyusun.
Uyu doktor.
Jester'ın bir s**me yaradığı yok. <laughs> Evet, uyanabilirsiniz köy halkı.
Oh yine iyi uyuduk ya.
Şimdi Jester hiçbir işe yaramıyorsa toprak oluyor.
Jester'ın amacı şu an köylülerin onu asması. Aynen.
Aynen.
Beyler şimdi biri öldü maalesef.
Allah Allah.
Kim öldü
Hayda.
Kim öldü ya?
amına koyayım?
Biri öldü.
Mami geberdi bence.
Gece
Kanka, kanka ben öldüm
Ya Rab söyleseydin ya.
Toprak Berke Kaya.
amına koyayım.
gece birini öldürdüler.
Ya şimdi videonun ana sahibini öldürdüyseniz ağzınızı video, video benim amına koyayım.
Değil mi toprağı?
Bir dakika, ölen kişiyi açıklıyorum.
Video benim ama.
Kutay Kaya.
Bakma gözüme.
Sizi var ya. Ee...
Kim öldürdü Kankutay'ı?
Şimdi video sahibi toprak olduğu için bence vampir toprak.
Ya ben Eren demek istiyorum çünkü çok şüpheli değil mi? <laughs> Yaptı böyle. Gülmedi bile.
Ha öyle yaptı.
Bir şey diyeceğim.
Asalım oğlum öyle.
Yanlışlıkla yaptım bu arada.
Toprak, Toprak Eren'e direkt salladı.
Ya.
Hiçbir saçma sapan bir delille bence Toprak.
Hadi sen bir konuşmasana ya.
Toprak.
Bence Mami.
Ben ne yaptım? <laughs> Ben ne alaka?
Kanka hiçbir şey yapmadım Mami.
Ben ne yaptım dediğine göre Mami.
Size fikrimi söyleyeyim. Ben bu adama dedim ki bu adam benim için bir şeydi, yemdi. Yem, o dedi ki bir elinde argüman yok, o zaman onu asalım. Demek ki köyden birinin asılmasını istiyor.
Ananı
Anlatıyor.
O
Onu
sikeyim.
yüzden Mami
Sayıyı
avradım.
Cobain.
azaltmak istiyor. Ha, seni köfte or seni.
Ha.
Köfte köfte var ya.
Bir information'ım var. Çok önemli bir information. Doktor kalksın dediği zaman Bedir tamam şimdi Mami'yi koruyorum dedi. Oradan Eren'in şu ufak bir gülüş attı. Bence Eren tam kalkmıştı.
Siz pardon gece uyanık mıydınız ya?
Dinle dinle. <laughs> bak, bak şimdi dinleyin.
Gece uyanık mıyım?
Bu ben Mami'yi koruyorum dedi. Bence Eren'in gözü açıktı. Bunun malca hareketini gördü. O yüzden güldü. Ben doktorun Eren
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ya da ya da ya
olduğunu düşünüyorum.
Şimdi
da sadece ben komiyim.
O da olabilir.
Şimdi velev ki bu argümanım doğru.
Peki ibneyim.
Ben bu gece öleceğim.
Ulan seni.
Evet. Ben kazanacağım.
Niye sen vampir misin?
Peki size...
Bence bu Jester'la.
Bence
<laughs> Yemin ederim çok şüpheli harbi.
Evet evet.
Evet evet. Ya.
Aa!
Ya kanka oğlum ben espri yapmak için dedim sal. Yani istiyorsanız asın bir şey fark etmez.
Oo!
Ben bir şey diyeceğim, bayağıdır konuşmuyorum, çok garip hissettim, konuşamıyorum şu an.
Tamam, şimdi oylamaya geçiyoruz. Ata diyenler el kaldırsın. Ata vampir diyenler el kaldırsın.
Ata kim amına koyayım?
Hamdi.
Alçak.
Sen sen oy veremiyorsun. Sen
Kanka ben de
Ata.
vallahi oy ver.
oynayacağım.
Bedir diyenler.
Cam, benim benim bir şeyim var. Cemal bence beyler, Cemal.
Cemal.
Tamam, Mami diyenler.
Yok Mami Jester.
Mami Jester asmayın onu.
Mami Mami yüzde yüz jest.
Al indir lan. Berke Kaya diyenler.
Ben sadece argüman sordum.
Toprak Berke Kaya.
Toprak eğlen eğlen. Sizi öldürürüm. Öldürürüm. Bir şey diyeceğim.
As orospu çocuğunu as.
Gerçekten böyle bir şey yapmayın.
Hayır.
Lütfen yapmayın. Ya gel rica ediyorum yapmayın.
Hayır as as.
İdam.
Toprağı as.
Bu adam çok kötü sırıttı bu.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
En başta da söylenmişti.
İlk kim kaldırdı bu ibneye eline?
İlk kim mi
Eren, Allah çarpsın Eren kaldırdı.
Hayır Eren. Ben kaldırdım.
Şu asalım bence.
Bence de.
Niye la?
Ya, Yağız'a geçebilir miyiz abi?
Sana oy yok mu kardeşim?
Yok kanka.
Yağız, Yağız'a verenler. Yağız'a verenler yok mu?
Oğlum harbi herkes Eren'e
Oğlum herkes Eren'e verdi.
Bana vermek
vermek zorunda.
Oy vermemek gibi bir şey yok bu arada.
isteyen.
Tamam.
Herkes Eren'e verecek zorunda.
Evet. Bana mı verdi?
Ben toprağa vermek istiyorum.
Ben de toprağa
Ben de.
Abi ben de toprağa
vermek istiyorum.
Hayır oğlum
vereceğim.
Oğlum tamam verin.
bir şey diyeceğim. Şu an videoyu ama yani kanka.
Ya sensin o zaman oynamayak. Böyle bir şey mi var?
Şu an sen Ben bu adama vermek istiyorum.
Kanka iyi de şu an elinde somut bir kanıt yok.
Zorla.
Buna verenler var mı?
Galiba A K P'ye oy vereceğim la.
Tamam, bir elli bir yap. Mami'ye verenler.
Onu or Bedir'e veren var mı onu bir sor.
Bedir siktir et şimdi.
Bu ne lan?
Arkadaşlar videomuz ürün yerleştirmeyidir.
Toprağa veren, seri toprağa verin.
Toprağa ben vermek.
Toprağı ben de vermek istiyorum amına koyayım.
Harbi asıyorsunuz mu ya?
Şey de veriyor, Bedir
elli,
Oğlum sikeyim
de veriyor.
elli dört yap.
geberiyordum lan.
Tamam, buna veren var mı?
Neyse ben Eren'e asıyorum.
Tamam. Eren.
Bedir'e veren var mı bu arada Bedir?
Bedir'e veren.
Bedir'e veren yok. Toprak Gitti.
Neydi?
Kazandık değil mi oyunu?
Gerçekten kötü insanlarsınız.
Yok.
Videoda umarım eğlenceli olur
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim kanka, ayna var.
adınıza. Allah'ın belası.
Bir şey söyle.
Tamam.
Bu, bu neymiş?
Ben sana
Canınız sağ olsun.
Katil.
Köylüydüm amına koyayım.
Masum bir köylüydü arkadaşlar,
Ha.
Aa, salak köylü.
uyuyabilirsiniz. Herkes uyusun şimdi.
Başka sorun var mı?
Ben göreceğim şimdi kim ak...
Ben geberdim, uyumama gerek var mı?
Yok yok sen bir uyuyun ya.
Bir şey diyeceğim, gerçekten şu an ak göt kara göt belli olacak beyler.
Harbi uyuyun.
Uyusana lan amcık.
Uyuyun. Vampir uyansın. Birini seçsin.
Vay o.
Vampir bir daha uyansın, anlamadım.
Sen bilmiyor musun vampiri?
Tamam. Şimdi doktor uyansın, birini korusun. Tamam, doktor da uyudu.
Eren güldü abi.
Her
Az siktir, Eren güldü, Eren'e oy verek.
Herkes gözünü açabilir. Evet. Beyler.
Ben ben kesin öldüm.
Aramızda bu arada gerçekten kaşarlar var, biliyor musunuz arkadaşlar?
Aramızda büyük...
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Katilin kim olduğundan emin oldum.
Kimin öldüğünü açıklıyorum.
Öldü mü?
Bu arkadaşımız Mefta oldu.
Ana Hamdi diyecektim lan katil.
Ne oldu ya?
Mefta oldu bu arkadaşımız.
Günahını aldım da biraz.
Neyse ben konuşmuyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Hani biz Mami'ye dedik ya bu Jester bu Jester diye. Jester rolü yapıp katil olduysa bu.
Başta demiştim.
Biraz mı söylemeye çalıştın ya?
Bir dakika, ölüye bir saygı kanka.
Ölüye saygı
He.
Şimdi ben şunu sormak
korusun.
İlerle.
istiyorum.
Hilos.
Buyur.
Ortalığı karıştıracağım şimdi, sonra kaçıp gideceğim.
Buyur.
Buyur.
Şimdi ilk ben öldüm ya.
Evet.
Ya vampiri öldürdüyseniz.
Vampir öldüyse oyun bitiyor zaten.
Vampir.
Tamam, oyun ya bittiyse şu an mesela.
Hayır, ben açıklıyorum oyun bitiyor.
Hayır o bitmedi.
Ya bir siktirip gitsene.
Ha tamam.
Değilim.
Ne?
Doktor ölmediyse açıklasın kendini.
Mami. Mami.
Bir şey diyeceğim.
Bir dakika bir dakika.
Doktor niye kendini açıklıyor?
Doktor şu an...
Bu adam her şeye karışıyor. Bu adamın kurt olmadı.
Hayır hayır bir şey. Hayır.
Ben hiç kimseyi katil olarak bile suçlamadım bu <laughs> sabahtan beri.
Bir ihtimal söyleyebilir miyim?
Söyle kanka.
Bedir'in Jester olması.
Çok komik olur.
Yine neyse Mami oynamaya geçelim.
Tamam beyler, oylamaya geçelim. Bedir diyenler. Bir elini, elini bir yap.
Bedir mi?
Bedir diyenler.
Hacı Bedir Jester la.
Tamam.
Bir şey diyeyim mi?
Mami diyenler.
Mami abi Mami'ye ver.
Bir şey diyeyim mi?
Bak Mami'ye ver. Mami'ye ver. He knows.
Tamam.
Bu adam, bir dakika, bu Jester, bu da gerçekten kurt. Bu Mami'yi astırıp oyunu kazanmaya çalışıyor. Orro.
Jester'sa Mami'yi astırınca oyunu kazanamaz ki.
Hayır, Jester direkt, aynen Jester kendi başına kazanıyor.
Kaybeder. Aynen Jester tek.
Salak. Sen Mami'de Mami çıkmazsa iade.
Adam Mami anasının ırzı gibi şey yapıyor yemin.
Mami değilse.
Gerizekalı. Bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar ben köylüyüm, ben kendimden eminim. Şimdi bir kişi doktor.
Bu ne, böyle bir şey mi? Herkes ben köylüyüm desin
E bir şey diyeceğim doktor.
Hayır, hayır beni asın ya da asmayın, benim
amına.
Hayır, bir şey diyeceğim.
sikimde değil. Şimdi şu, ben köylüyüm tamam.
Oğlum.
O zaman doktor, vampir ve jester kalmış oluyor. Yani bu, bu
Hayır bir dakika.
Hayır
Hayır.
iddiayı kazandım.
Doktor
doktor belki öldü amına koyayım.
Ya doktor veya Jester öldüyse kanka.
ikisi de ölmüş olabilir.
Aynen, onu bilemezsin.
Onu söylesenize.
Hayır hayır onu bilmiyorsun.
Bir şey diyeceğim doktor.
Vampir rol açıklanmıyor.
Onu bilmiyorsun.
Doktor varsa şu an aramızda kendini ifşa edebilir mi?
Kendini açıklarsa kendi kendini.
Ama kendini açık.
Hayır oğlum öyle bir şey yapamaz.
Şey ben...
Mami'ye sen ver. Mami değilse beş lira.
Öyle bir şey var mı?
Kanka ben bu adamın yaptığı şeyi biliyorum amına. Mami saf köylü.
Kayıt.
Saf köylü. Sen Jester'sın, Mami'yi astıracaksın.
Bak bu adam.
Ha?
Köylü çıkacak, seni asacağız. Sonra sen kazanacaksın oyunu amına koyayım.
Hayır.
Kayıtta mı?
Yağız M P'de vampir amına koyayım.
Oylamaya geçiyoruz.
Ölüler görür.
Bedir diyen var mı?
Gerçekten
Arkadaşlar moderatörü dinler misiniz?
Elini bir yap. Elini bir yap, sus. Mami diyen.
Alsınız.
Hayır.
Var mı? Oy.
Ben Yağız M P diyorum.
Okey.
Elini bir yap. Ben veren var mı?
Bu orospu.
Ama kaybettik.
Hayır, herkes bir kanka.
Hayır, herkes bir oy.
Tamam işte kimse ölmeyecek, kaybedeceğiz ama.
Hayır, üç kişi. Va- vampirin kazanması için.
Yani ve o zaman oy birliğini sağlayacaktınız. Mami'ye verdi.
Ya kanka herkes bir kişiye verdi işte.
AK Parti'ye
Herkes,
Herkes birine verdi.
verdim.
herkes bir şu an.
Aynen, sen bana verdin.
Sen niye Yağız'a verdin ama?
Ben sana verdim oyunu. İkinizden biri kesinlikle Jester. Bu, bu net. Diğeriniz de köylü.
Ya ben geri zekalıysam, bu da geri zekalıysa ve bu Jester'sa kanka.
Bak bana eğer
Öyle bir ihtimal de var.
Yağız M P Jester'sa ben şu an şuraya yatarım.
Çok komik.
Oha, Mami Cobain tükürüyor arkadaşlar.
Bedir.
Beyler birini asıyor musunuz, asmıyor musunuz? Ona göre uyutacağım.
Oylamayı baştan yapalım mı?
Baştan yapıyoruz. Birini asıyorsanız asın.
Aynen.
Ama herkes sussun. No yorum yani.
Aynen.
Yorum yok.
Jester, Jester buna.
Bedir diye. Bir. Mami diye.
Doğru yoldasın.
İki. Tamam.
Tam Mami öldü ki.
Var mı oy? Bir. Sen birsin. Sen?
Mami öldü zaten.
Mami öldü evet.
Mami gitti.
Kazandım.
Neydi? Jester'dı, Mami kazandı.
Jester mi? Ya ben ne diyorum oyunun başından beri Allah'ın belası Eren diyorum ya.
Çok kolaydı.
Beni gerçek beni gerçekten zevkini asan köy halkının anasını bu.
Vampir buydu bu arada. Çok belliydi bence.
Vampir bu muydu?
Belliyse
Tamam o zaman
Evet, bayağı belliydi.
astırsaydım.
o zaman bu el Eren arkadaşlar birinci elin kazandı Mami Cobain.
Oğlum ben... Aynen Arda...
Mami Cobain Jester'la kazandı. Şimdi ikinci ele geçiyoruz.
Yatın, yatın gençler, yatın. Ee, iyi uykular herkese.
Polis baskını mı?
Biraz da uykunuzu alın gençler. Ee, şimdi kimi seçiyorum biliyor musunuz? Şöyle biraz da dolanayım.
Söyle, söyleyeceğim mi kanka?
Kimi seçtiğimi anlamayın. Ee, kimi seçtiğim... İşte, ya vampiri seçiyorum. Vampiri seçtim. Kuzen. Doktor mu seçiyorum şimdi? Bir Okey, doktoru seçiyorum.
Aynen.
Doktoru... Doktoru da seçtim. Şimdi Jester'da sıra.
Ve ben uyurken horluyorum ya.
Evet. Herkes rollerini anladıysa Jester bir baksın bakayım bana. Okey, e, doktor baksın bir. Evet, kim vardı? Vampir baksın bir de. Okey.
Heh, ne oldu?
Sen vampir değilsin kanka.
Ya oğlum nasıl ben değilim?
Okey, e, tamam uyanabilirsiniz gençler.
Ben bir şey diyeceğim.
Uyanma biraz.
Ne yaptın lan?
Baba siz gerçekten sabotajsınız ama.
Bu bir şey yapmış.
Toprak ağlayacak la şimdi.
Toprak bence şüpheli.
Oyun eğlencesinde toprağa astık ya.
Bir daha asalım mı?
Evet evet.
Şu an toprağa vampir yaptı.
Arkadaşlar bu video Kutay Kaya kanalına geliyor. Toprak videoda yok çünkü.
İlk el asmaya.
Ay ilk el asmayak hadi.
İkinci ele kadar bir oyun.
Şanslısın lan yine ikinci el öleceksin.
Eyvallah kanka, çok iyisiniz amına koyayım biliyor musun?
İkinci el öleceksin kanka bu sefer.
Eyvallah kanka.
Neyse ben bir gözlüğü takayım da.
Ya da bunu düşüneceğimiz için Yağız bunu Jester da seçmiş olabilir.
Ama bir şey diyeceğim. Aynı kadro olma ihtimali belki bu adam. Sen neydin?
Jester mı?
Yok o adam.
Sen neydin?
Belki Jester.
O adam bir daha Jester olmaz bence ya.
Belki.
Emin misin birader?
Olabilir de sanmıyorum.
She knows.
Yine
Kafaları.
Bin lira.
Ya bir şey diyeceğim, doktor beynini kullansın lütfen ya.
Uyuyoruz mu?
Doktor kimdi ya?
Şey benim kanka.
Uyuduk mu?
Ha uyuduk vallahi.
Tamam kendimi korurum ya ben.
Evet, ilk doktor mu koruyordu?
Yok, ilk vampir koruyor.
Vampir mi koruyordu?
Vampir nasıl koruyor amına?
Vampir kalk, siktir git birini öldür.
Benim kafam çok karıştı galiba, kendime oy vereceğim.
Kanka bak, vampir gözükmemek için sesin böyle boğuk şey yapıyor.
Ananın şeyi sen de be ama. Ananın şeyi ya.
Buralarda bir vampir kokusu alıyorum ya.
Doktor doktor kalk sana.
Nasıl şu an biliyor musun?
Aynaları yak sana.
Ya.
Ee, kimi koruyacaksın?
Doktor yine ampul.
Kanka sol tarafımda bir hareketlenme hissettim ben.
Okey.
O şey kanka benim dalga.
Evet. Kanka toprağı asalım mı?
Toprağı
Herkese günaydın arkadaşlar.
Oh.
Ee, ve kimin, kimin öldüğünü söylüyor muyum?
Beni öldüren öldürdüyseniz.
Sen yat.
Oh geber geber. İlk ben ölmedim.
Kanka ya.
Kim öldü lan?
Sikmişler bunu.
Ata?
Hamdi kim öldürdü oğlum?
Hamdi kim bir dakika.
Hamdi hanginiz öldürdü la?
Ben.
Toprak niye öldürdün lan?
Ben de ne
Bir şey diyeceğim, toprak katil.
Bedir Hasan.
Ben toprak...
Şimdi ben seni tam göremediğimden ötürü bir bakmak istedim.
Beni zaten
Bence Eren.
Arkanda biri kalmasın abi. Bak sen arada bir, arada bir kontrol et, dalgayı sana dayıyor mu diye.
O hareketlenmeyi sen de hissettin değil mi?
She knows.
Knows.
Ya kanka ben she değilim yalnız, see'yim. Hatta man knows. Man.
Ben gerçekten videoya bir hokkabaz alalım dedik ve onu aldık yanlış. Evet.
Arkadaşlar benim kişisel fikrim olarak Bedir'in oyunu sikmemesi için bence Bedir'i direkt şey yapabiliriz.
Kanka beni öldürürseniz her gece biri öldürür. Acaba ben kimim?
Kanka ben bu savunmaya ikna olurum.
Bir şey diyeceğim. Açık ara tehdit ediyor yemin ediyorum bak.
Yani diyor ki ben doktorum.
Biz bu uyuyalım ya.
Seni öldürmeyeceğim.
Bence uyuyak ya. Oy verme.
Uykumuz geldi.
Ee, hadi çok sıkıldım.
Hadi uyuyalım arkadaşlar.
Hadi uyuyalım.
Benim uykum yok ya.
Oğlum bir şey diyeceğim. Böyle katilin işine yaramıyor mu? Hiç kimse asmıyor zaten.
Harbi oğlum.
Harbi kanka.
Hayır, birini asar, birini asarsak daha çok işe yarar.
Katil mesela yanlış kişi asarsak
Ya katil asarsa?
Mami böyle bir şey dedi acaba acaba.
Hadi uyuyalım.
İyi geceler.
İyi geceler chat.
Hadi bakalım.
Ee,
Hamdi görüyor değil mi?
tam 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 uyuyun ya. Ee, vampir birini e, şey yapsana sen.
Ya toprağa çok sinir oldum abi. Gülsenize.
Doktor sen de birini koru bakayım.
Bana mı sinir oldu?
İnanılmaz.
Baba.
Tamam tamam. Tamam Eren'i korudum sıkıntı yok.
Kimi korudun?
<laughs>
Kimi korudu?
O zaman
Top, toprağı korudum.
Yani ayağa mı vuruyorsun bir
o zaman uyanabilirsiniz arkadaşlar.
Uyandık da.
Ya siktir.
Bak bir şey diyeyim mi?
Kutay Kaya sen bir tekrar Kutay Kaya sen bir tekrar.
Kalktığında
Beni niye öldürüyorsunuz oğlum?
Güzel taktikmiş ama.
Kutay öldü mü?
Ben geber.
Kaykaya Ah
Allah rahmet eylesin.
R I P alalım o zaman bana.
Sevenlerinin başı sağ olsun.
She knows.
Oğlum hayır, ben Kutay'ı korudum.
Oo doktor bu.
Şaka şaka. Ay, şaka yaptım.
Ya bu Jester dese benim götümü
Öldün kanka.
Bir şey diyeceğim bu.
Çok merakımdan söylüyorum.
Öldü kanka, ben biliyorum.
Geçen el doktor kimdi a**?
Ben.
Geçen el...
Elini ayağını
Hayır geçen el, geçen el Hamdi'ydi.
Hayır. Kutay çok yakındaydı çünkü.
Yine Kutay'la benim ananızı avradınızı.
İki elde aynı kişiler öldü ve aynı sırayla. Demek ki hayır
Eren.
Hayır sırayla
bak.
Ben ben gerçekten Eren'den
değil, ters sırayla öldüler.
Ters sırayla.
şüphelenmiyorum be.
Ben düşünmüyorum kardeşim, böyle bir şey mi var?
Çünkü Arda gerçekten bu oyunu iyi oynuyor. Kanka.
Videoya bir şey söylemek istiyorum. De, takipçiler zaten size küfredecek vampir kimse. İkidir beni öldürüyorsunuz. Ben bu videonun demir ayağıyım. Videoyu ben ayakta tutuyorum.
Demir ayak ne amına?
Demir ayak.
Elmas, elmas adam.
Elmas adam. Demir ayak.
Videoyu ben ayakta tutuyorum ve sürekli beni öldürüyorlar.
Öldürüyorum.
Ben, ben de bir gün vampir olacağım. Şimdi devam edin sizi köleler.
Hangi kamera?
Ya Arda gerçekten bu oyunu iyi oynuyor ve
Yok arkadaşlar, ben iyi falan oynamıyorum.
Ya tamam uzatmayın,
Bir
Ya ben bilemiyorum.
asma
Şu
şey diyeceğim.
gecesi.
an çok kararsızım bu arada.
Mami'yi alsak.
Ya Mami değil ya.
Kanka boş yere
Mami'yi alsak.
Mami değil.
asmayalım bak, boş yere asmayalım.
Kanka Mami değil. Bence bu Bedir amına şunun bir tipe bak.
Sen Mami'yi asmayalım diyorsun ha?
Amına alnında ben vampir bir or...
Vay.
Arda, Arda bu oyunu iyi oynuyor.
Canım. Neyse sıra sıra.
Sen bu oyunu iyi oynuyorsun.
Bu adamın iyi oynadığını ben biliyorum. Bununkini de biliyorum. Bu benim klonum zaten.
Evet.
Böyle biri yok aslında.
Yok aslında.
Değil mi? Bir an kayboluyorum.
La oğlum düşünsene kayboluyorum deme de amına koyayım.
Senin, senin, hayır hayır senin, düşünsene şu an kayboluyorum diye.
Hayır, düşünsene kayboluyorum demen lazım.
Bir sonraki tur söyle.
Asıyoruz asıyoruz. Hop. Yok, okey.
Herkes seri seri oylarını söylesin.
Eren'e asan kaç kişiyiz?
Benim aşırı güçlü bir argümanım var, sonraki tur söyleyeyim.
Eren.
Ananı s**.
Bu adama veren.
Ne oldu lan?
Tamam.
Bu adamı asmak isteyen.
Arda. Tamam.
Aa, sen öldür.
Yazık o.
Bir vasiyet bırakarak gitmek istiyorum. Eren'i öldür. Bu kadar.
Eren'in anasını sikeyim.
Bence de.
<laughs>
Ha
Bu kadar.
Bu nasıl
siktir, sen değil misin?
Bu kadar.
vasiyet amına koyayım?
Uyumayan bugün oyuncaklarla oynayamaz.
Ya.
Sikim, nasıl değilsin ya?
Değilim canım.
Ee, Jester bana bir baksana ya. Ee, evet Kutay, e, doktor sen de bir bak ve
Kutay.
Kutay.
Doktor sen de bir bak ve az önceki el kimi koruduğunu göster. Okey tamam. Şimdi de e, vampir kimi öldüreceğini seçebilirim acaba? Okey, korumak istediğin doktor kim var?
Beni koru.
Okey.
Beni koru la.
Okey. Uyanabilirsiniz. Günaydın arkadaşlar hepinize.
R I P bazılarına, birine daha doğrusu.
Ee, sen iyi geceler.
Mami!
Doktor kimse.
Mami! İlk başta ilk başta ilk başta bu bu şaşırdı Mami.
Doktor kimse oynayacağım doktor öncelikle. Gerçekten
Mami.
Oğlum sen nasıl değilsin lan? Lan salak. Ben niye bu adamı astırmaya çalışayım ben olsam?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Mami.
Hocam sen bana beşinci defa dayı artık yeter.
Üç kişisiniz arkadaşlar. Üç kişisiniz. <laughs>
Bir şey diyeceğim.
şu an yanlış kişi asarsanız bitiyor oyun.
Evet.
Ma toprak toprak.
Evet, yanlış kişi asarsanız oyun biter. Köylüler için son şans.
Lütfen dinlemeyin şunu ya.
Argümanım yok ama Mami. Yüzde yüz Mami.
Evet Mami, seni savunma.
Kanka ben
Ha.
Ben değilim.
ben şimdi kendimi sav- savunuyorum. Ben Eren'in Eren'in katil olduğunu düşünüyordum.
Sen...
Çünkü Oyun başından belli önüne gelene sallıyordu.
Belli.
Belli.
Şey yapıyordu böyle.
Oyunun başından belli.
Bu köylü lan konuşmasından belli.
Millete, millete bok atıyordu, bu iyi oynuyor diye ilk başta bunu öldürttürdü. Sonra da öteki köylüyü öldürüp direkt kazanacak diye düşünüyordum ama değilmiş.
Sen nesin? Eren sen neydin? La Eren.
Göte geldik. Ben şey olsaydım zaten suçladığım herifi öldürmezdim.
Eren. Eren sen neydin Eren?
Bir dakika, bir dakika ne dedi? Ben şey olsaydım suçladığım herifi öldürmezdi. Peki bütün bunları Mami düşünüp Eren'i öldürdüyse?
O kadar zeki değilim.
Mami. Mami bak.
O kadar. Peki o kadar zeki olmadığını bilecek kadar zekiysen Mami.
Ya o kadar zekiysen?
Oo.
Benim çok kafam çok karıştı.
Evet.
Ben Mami'ye basmak istiyorum ya.
Bedir'e veren.
Ben de basmak istiyorum.
Bedir'e veren. Mami vermiyor musun Bedir'e?
Ha yok. Bir dakika, o beni suçluyor. Veriyorum lan.
E niye benim ölmemi istiyor? Çünkü vampir o.
<laughs> Amcık beni suçluyorsun amına koyayım.
Tamam sen bir sus.
Çünkü sensin.
Mami'ye veren.
Tamam Mami'ye.
Mami.
Ee, zaten yok.
Oğlum ne alaka?
Mami.
Arkadaşlar e, Mami vampir ve oyunu kazandı.
Oh sikim.
Geçmiş olsun kardeşim.
Bir şey anlatmak istiyorum. Herkes benim ne düşündü ben anlamadım.
Jester elendi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Jester Arda'yı
He knows.
Ben dedim sana bir önceki el Jester'sın diye.
öldürerek Arda'yı öldürerek beni asarsınız diye düşündüm. Ben kazanırdım bu oyunu ya.
Ee, arkadaşlar bir
Sen Jester'dın değil mi?
Evet Jester'dım.
Biliyordum.
bir şey diyeceğim. Ben bir şey anlatabilirim. Ben son gece baktım. Ama niye baktım? Bir sorun. Ben kendimi vampir sanıyorum oyunun başından beri.
Oha.
Dört eldir kalkıp birini öldürüyorum. Kimse de bana bir şey demiyor ki sen vampir değilsin amına.
Oha.
Ne oğlum?
Oğlum dört eldir kalkıyorum kimse bir şey demiyor.
Oğlum, oğlum öldürdüğün adam ölmüyor.
Bir sakin ol.
Mal mısın sen?
Hayır.
Kendini nasıl vampir sanıyorsun?
Hayır. Kutay'ı öldürdüm öldü.
Oğlum kendi kafama sıkmışım ben. Dur dur dur.
Mami öldürdü amına koyayım.
Bir şey demek istiyorum. Oyunun başında oyunu karıştırdım dedim ya. Siz hatta izlediniz onu. Şimdi ben gözüm kapalıyken toprağa dokundum.
Orospu çocuğu. Dokunan sen miydin?
Ben kendimi mi öldürdüm ama?
Ben bu adama dokundum.
Bu oyun asıyorsunuz arkadaşlar.
Dedim bu adam bana bakıyor. Yapmayın amına koyayım ya.
Hayır. Hayır.
Şöyle yaptım bak, ben şöyle yaptım kanka.
Şimdi, şimdi kes çekilişimi yapıyorum arkadaşlar.
Böyle böyle yaptım.
Piç herif.
Ben o zaman kendi ayağıma sıktım.
Ben kilosunu istiyorum.
Evet böyle biraz hızlı oynayabilir miyiz?
Ayağımına koyayım. Bu el artık beni vampir yap.
Buraya bak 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 koy gözünü seveyim.
Ya, ya oğlum bu bakıyor, bu bakıyor.
Bak bak bak. Özgür. Özgür Olsak saçın yok Özgür.
Kanka bir şey söyleyeyim. Ben karanlıktan korkuyorum ya. Uyu uyu.
Evet uyu uyu.
Uyu uyu uyu.
Aa uyudum. Okay.
Şimdi beni kafamı karıştırırsan.
Kanka.
Tamam bu el bu
Kimse kimseye dokunmasın.
Gerçekten kimse kimseye dokunmasın.
el düzgün oyun. Bu el düzgün oyun.
Tamam. Şu an vampiri seçeceğim. Yazın bir bak.
Ya amına ya.
Bunun telefonu yerde amına koyayım bu arada.
Benim mi o telefon?
Vampiri hala seçmedim bir saniye.
Ha niye dokunuyor ki bana? <laughs> Değil mi?
Ha, değil mi? Vampiri seçtim. Vampir bir teyit olsun diye bana bir bakabilir mi? Şimdi doktor seçeceğim. Doktor. Doktor kimi seçsek ama. Aralarda dolandırayım elimi.
Yakalanmadan geçtiğim aralardan ama yakalandığım ayakkabılar.
Şöyle. Doktor da bir teyit olsun diye bakabilir mi? Şöyle şimdi de Jester'ı seçeceğim. Şuralardan bir dolanayım. Telefona basıyordum onu. Jester'ı da seçtim. Jester'da bir teyit olsun diye bir... Tamam. Arkadaşlar uyanabilirsiniz.
Ya ben köylü olmaktan sıkıldım.
Şimdi yapacak bir şey yok.
He, niye uyanıyor?
Yatın o zaman.
Okay.
Şimdi vampir kalkıp bir kişiyi öldürürse çok sevinirim.
Ben öldürürsen gittiğimde
Bak bak.
Okey. Şimdi doktor da kalkıp bir kişiyi korursa çok güzel olur.
Beni koru.
Ya güzel olmasını istemiyorsan?
Ya oğlum beni
Tamamdır. Şimdi Jester zaten evet kalkın, bir şey yaramıyor.
Beni öldürdüyseniz var ya.
Ölmek
Ben yine geberdim.
Sen ölmedin.
Ben kalkayım.
Bu sefer sen öldün.
Ben öldüm değil mi?
Bu sefer Bu sefer,
Ben öldüm değil mi?
öldüm.
Ben öldüm.
bu sefer Çok konuşan biri öldü.
Bedir.
Bedir.
Hak ettim bunu.
Sen bunu hak ettin ama.
Benim tespitlerim çok iyi olduğu için bak şimdi bekle.
Konuşamazsın.
Hayır.
Sen konuşamazsın.
Hayır. Hayır.
Kanka ölüsün sen.
Son bir şey.
Sen Ha, a.
bir şey. Bir şey. Vampir daha önce hiç olmayan biri neden ben çok konuşuyorum ve hemen idam olmamak için beni direkt öldürdü daha önce hiç.
İyi de sen yanlış kişileri idam ettin.
Hayır. Yo Mami'yi ben buldum.
Ya bir şey diyeceğim. Seni hiç Bence haksızsın ya.
Önceki elde Mami.
Haksızsın ya.
Neyse tamam sen sustun.
Bir de ben bir şey diyeceğim. Of. Ben bir şey diyeceğim.
Evet.
Az önce Bedir bir ben bir şey söyleyeceğim, ben bir şey söyleyeceğim. Hı. Toprak onu böyle bir sarıldı, bağrına bastı söylemesin diye.
Kanka, hayır alakası
bir de vampir
Evet, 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 evet. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Onu
Bir dakika. Toprağın videosu ve toprakla vampir olmadı. Full köylüydü.
Kanka adam TikTok çekiyor şurada bir şey söyleyin ama.
Evet. Ya ne yapıyorsun baba sen? Didem izliyor bir de. Allah'ım belanı. Kendi videomda tek köylü olan insanım ya.
Başka bir şey söyleyecek olan var mı?
Harbici köylüyüm.
Başka bir şey söyleyecek olan yoksa Mami'ye oy veren, Hamdi'ye oy veren,
Baba Mami, Mami oyunda değil ki şu an zaten.
Mami, abi,
Toprağa oy veren.
Ben veriyorum.
Kanka toprak.
İlk el vermeyek lan.
Ha, harbiden ben şu an çok
İsterseniz vermeyin.
Aynen ilk el harbi bu sefer vermeyek.
Toprak, ben toprak.
vermiyorum.
Kutay'a oy veren.
Ben ölürsem toprağa
Hamdi.
La oğlum birine vermemiz lazım yoksa Yağız ölecek.
Tamam kardeşim.
Boğacaktı bebeği, öldürecekti burada gördüm.
Oğlum
Toprağa bastım.
Kanka. Toprak. Toprak.
Veriyor musun?
Ben vermeyeceğim.
Tamam asın amına.
Tamam. Kutay'a verenler, Arda'ya verenler, Yağız'a verenler.
Ben vermeyeceğim.
Yağız çok sessiz bu arada.
Öldü mü?
Harbi Toprak oynasın biraz.
La oğlum ayıp oldu la.
Kim öldü lan?
Toprak öldü.
Oyun bitmedi arkadaşlar.
Allah belanı versin.
Ananı s**eyim.
Ben dedim.
Allah benim belamı versin.
Herkes bir uyuyabilir mi şimdi?
Bu köylü.
Öldürdüm enayiyi.
Ya gerçekten kendi videomda ana karakter değilim.
Şimdi
O kadar üzücü bir şey ki.
Bence bir şey değil mi?
vampir uyanıp bir kişiyi öldürürse okey. Öldürdü. Doktor da uyanıp bir kişiyi <laughs> Doktor da uyanıp bir kişiyi korursa çok iyi olur. Okey. Tamam kalkın o zaman artık. Ne şey Hala ne uyuyorsunuz ama?
Tamam,
Ben geri uyuyayım mı kanka?
Bu köyde biri öldü.
Ben öldüm.
Ben bu doktorun elini ayağını
Hamdi amına koyayım.
Ben öldüm.
Sen öldün.
Ananı avradını.
Nasıl kıydınız lan çocuğa?
Kadeh tokuşturalım gel.
Şimdi Mami ben, Arda, Kutay.
Şimdi şu an aynen dört kişisiniz.
Kutay.
Tamam Kutay.
Ama ben ne dedim, ben ölürsem toprağa Aa.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Biz toprağa niye astık?
Ben asmadım kardeşim.
Kanka şey yaptı o kadar.
Yok, yok,
Sen oy verdin lan toprağa.
Tamam kardeşim tamam
Ben size söylüyorum Kutay.
Kanka bu amcık ya Jester ya da gerçekten çok kötü bir katil amına koyayım.
Kutay
Başka açıklaması yok yani. Ya o kadar salak ki ya.
Ben miyim? Niye belli?
Bu, bu çocuk.
Niye amına koyayım?
Tipinden belli oğlum. Ben bununla on senedir tanışıyorum.
Bir şey söylemek istiyorum.
Bu adam vampir.
Tipinde hayır yok.
Kutay kanka. Vampir Kutay.
Kanka ben çocuk çok sessiz.
Bence de net Kutay bak. O kadar eminim ki. Bence bu çok kötü oynuyor ve bu. Ya ihtimali olamaz.
Peki kanka ama bilmiyorum.
Oğlum bak. Eren bunu seçti vampir olarak.
Yani
Sonra gel dön dolaş.
aa bir şey diyeceğim, dur dur.
Reji kayıtlara bakar mıyız?
Hep ölüyorum. Bu sefer beni vampir yap, yapın diyen deyip ağlayan.
Bir şey bir daha bir şey diyeceğim.
Bir dakika bir dakika bir dakika sen de hep ölüyordun.
Hayır ben hep ben de hep ben
Ne zaman durmuş?
Kayıtta mıyız?
beni vampir yapın demiyordum kanka.
Bir düşüncesi olan varsa sırayla söyleyin.
Bilmiyorum ya.
Hacı ben
Ya bir şey diyeceğim.
Kutay Kaya.
Ama sırayla söyleyin lütfen.
tamam.
Kutay Kaya diyorum çünkü toprağı boş yere astırdı direkt.
Oğlum sen de oy ver.
İyi de
Ben ben
Beni manipüle etti amına
toprağı sen de oy ver.
kanka amına
koyayım.
Ya hayır.
koyayım şey yaptı çocuk.
Pardon, ben de oyuna
Tamam kardeşim.
Manipüle etti beni.
karıştım amına koyayım.
Sessiz ol kardeşim tamam söyleme falan dedi şeye Bedir'e.
O da doğru.
Ama bak ben bunu attım, sen direkt savundun onu.
Ama öyle kanka ben birebir gördüm çünkü.
Bir şey diyeyim mi?
Bir şey diyeyim mi?
Ya kanka bak bak ya iyi bir jester ya da kötü bir katil, başka açıklaması yok yani.
Sen de ol sen de olabilirsin bu arada.
Bak ben Mami'ye güveniyorum şu an. Ya sen ya sen. İkinizden birisiniz ama şu an oğlum bak bu çocuk başta şey yaptı.
Bu niye amına koyayım?
Toprağı boğdu falan filan dedi.
Sen doktor musun?
Ondan sonra beni siktir et şimdi.
Yani suçu kendi üzerine attı
Bir dakika.
Beni
gibi bir şey.
<clears throat> Bak ondan sonra ilk uyandığımız zaman da şey dedi.
siktir et şimdi.
Ya ben hep köylü oluyorum, çok sıkıcı bu oyun falan dedi.
Bedir en komikleri astılar.
Orada bir yakaladım ben onu ama bir şey söylemedim.
Sarmıyor yani bunların yapılmasını.
Köylüyüm çünkü.
Evet, o zaman Mami'ye oy verenler bir elini kaldırsın.
Tamam, Mami de olabilir ya.
Niye?
Hacı yok Mami değil bence.
Mami değil ya.
Bence de ben değil.
Bilmiyorum, çok şüphesiz ya.
Vallahi Mami değil.
İyi tamam.
Hamdi'ye oy verenler.
Ben Mami olduğunu düşünmüyorum. Hamdi olduğunu düşünüyorum.
Kutay'a oy verenler.
Ben Kutay'ı astıracağım.
Bence de Kutay.
Bir daha düşünün.
Arda'ya oy verenler.
Bir daha düşünün kanka.
Bir daha düşünme diye bir şey yok.
Kutay olmayabilir ya.
Kanka bir
Yok, Kutay öldü şu an ve oyunu ırgatlar
Oyun bitti.
ben biliyorum amına koyayım.
kazandı.
Ben biliyorum.
Bitti.
Çok belliydi kanka. Çok belli ettin orada.
Ne olurdu lan bana oy verseydin, Jester'dın.
Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kendi videomda bana rol vermeyen kahpe evlatlar, hepinizi öpüyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle saçma salak bir video.
O ne alaka?
Arkadaşlar hepimiz ölüyoruz.
Harbi sus.
Kanka.
Ölüyoruz.
Vampir olduğumu.
Toprağın hareketi.
Lan dur ben de bitireyim.
Sen bitirme.
<laughs> Ben
Burayı da son.